Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün sizler? Umarım ki iyi olacaksınız. Ben iyiyim. Ve videosunu başlamadan önce benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalımı paylaşın ve beğenin. Ailenizle, arkadaşlarınızla paylaşarak bugünkü veya e, gelen tariflerinize yiyin. Ve benim kanaldaki abone yanında zil var ya, onu da basın. Benim yeni e, videolar size ulaşır ondan. Ve şimdi bugünkü tarifde mısırdır. Bugün biz evde mısır yapacağız ve öyle mısır yapacağız ki siz pazarda yemediniz ve o pazardan çok ama çok iyi olacak. Ve o bu kadar basit ki malzemeleri de bu kadar yok. Onun için şimdi e, biz sadece yapımı göstereceğiz sizlere. Şimdi bakın biz burada tuz ekledik. Bir e, siz e, tepsi bir ne istersen onun içinde tuz ekleyin ve bunu e, yüksek ateşte pişirin. Bunun sıcaklatıncaya kadar pişirin ve sonra bunun içinde mısır ekleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunu e, pişirin ve sonra sizin mısır hazır olacak. Bunu iyice pişireceğiz biz. Bu çok iyi oluyor ve siz bunun pişirinceye kadar gidin benim kanalıma abone olun, beğenin ve paylaşın. Ve arkadaşlarınızla paylaştıkça sizler birlikte çok eğlenceli ve çok leziz mısırlar yiyebilirsiniz. Şimdi bakın bu hazırdır. Biz bunu tuz içinde pişirdik. Şimdi bunu biz koyacağız bir tabakta. Tabağına alıyoruz. Ve bunu tuzu çıkaracağız. İyice çıkartacağız. Bakın böyle.
Şimdi bakın ne kadar güzel oldu. Siz bunu üzerinde e, ne istersen onu ekleyebilirsiniz. Biz e, baharatlar ekliyoruz. Bakın şöyle. Biz yapıyoruz bunu e, acı biber ile. Bunu siz e, bunun içinde baharat ekledik, acı biber ve limon ekledik. Siz sadece limon da ekleyebilirsiniz. Sadece limon bunun üzerinde saçırın. Olur. Ama biz baharatlı ekliyoruz. Ve siz bunun için üzerinde ketçap da saçırabilirsiniz. Bununla birlikte videomuzu bitirdik. Güle güle. Allah bize güvende tutar. Bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma paylaşın ve beğenin ve bana da dualarında hatırlayın. Güle güle.